12-13 tane çeyrek altın yapıyorduk annemin ilk emekli maaşıyla. Şu anda 2,5 çeyrek altın falan yapıyoruz.
10. basamaktan yukarı her sene de artarak gitti. Ondan sonra 10.000 günü doldurdum. İşte 2 yıl EYT'den bekledim. Ve hiç bedel ödemeyenle aynı maaşı alıyorum yani.
Şimdi de sefalet maaşlarına hayır demek için Ankara Tandoğan'dayız.
Aldığım emekli maaşı kirama gidiyor. Yani 10 bin lira olur, 10 bin lira kirama gidiyor. Evde yani çalışmak zorundayız.
Neden derseniz bugün dün bir yıl önce emekli olan benle bir alıyor. Bu haksızlık için ben 69 yaşındayım. Bu yüzden Ankara'ya gidiyorum.
Dik dur, eğilme, emekliler seninle.
Dik dur, eğilme, emekliler seninle. Dik dur, eğilme, emekliler seninle.
Hep birlikte, hep birlikte.
Evet, iyi akşamlar.
Birlikte yapalım.
Şu an zaten yolculuğa hazırlanıyoruz ve Sayın Başkanımız Dilek Hanım, Dilek Ete. Merhabalar başkanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Heyecanlıyız biraz, Ankara'ya gidiyoruz.
Evet.
Tüm İzmir Emekli ve Emekçiler Derneği kurucu üyelerimizle birlikte. Otobüsün başında bazı arkadaşlarımız var. Şimdi siz röportaj yapacaksınız diye bir grup geldik. Kurucu üyelerim de burada. Heyecanlıyız, mutluyuz.
Teşekkür ediyorum başkanım.
Sağ olun.
İyi yolculuklar diliyorum hepinize.
Evet, bizim yayınımızda özellikle şunu söylemekte yarar görüyorum. Biz yeni kurulan bir derneğiz ama eskiden beri sivil toplum örgütleri arasında bana göre dünyanın en güçlü sivil toplum örgütlerinden biri olan EYT'de, Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu'nda aylarca, yıllarca çalışmış, bayrak tutmuş ve sonuç almış bir ekiple yola çıkıyoruz. O yüzden kendimize çok güveniyoruz. Artık emeklilerin bir adresi var. Emekli ve Emekçiler Derneği İzmir'de kuruldu. Defterimizi de Cuma günü aldık. Bugün cumartesi, pazartesi Ankara'dan döner dönmez artık üyelik işlemlerimize de başlayacağız. İzmir'de Konak'ta pasaportta yerimiz. Tüm kurucu üyesi arkadaşlarımla birlikte bu formları hem internette hem sosyal medyada duyuracağız ve üyeliklerimize başlayacak. Çok telefon, çok merak eden vardı. Hiç merak etmeyin, pazartesiden itibaren artık üye de olabileceksiniz. Çok teşekkür ediyorum ben de size.
Şimdi Basmane Meydanı'ndayız. Mitinge hazırlanıyoruz ve yolculuğa çıkacağız. Ve yanımızda Sayın Alaaddin Bey. Nasılsınız Alaaddin Bey?
Sağ olun,
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle anlatalım. 22 dernekle beraber kuracağımız federasyonlarla birlikte İzmir'den ayağını başlatıyoruz. İlk kurulan derneğimiz olarak İzmir Emekli ve Emekçiler Derneği olarak toplu halde Ankara'ya gidiyoruz. Ankara'da gereğine getirmemiz gereken görevlerimizi yerine getireceğiz. Şimdilik bu kadar. Ama yine şu anda katılım sayısı biz mi elimizde olan bilgilere göre değil de Cumhuriyet Halk Partisi düzenlediği için her ilçeden ilçe sorumluları, yani ilçe başkanlarının düzenlediği için ortalama olarak şöyle söyleyeyim, bildiğimi söylüyorum, Buca'dan 30 otobüsünün, Balçova'dan 6 otobüsünün, Konak'tan 11 otobüsün olduğunu biliyorum ama bu değişkenlik gösterebiliyor.
Katılım sayısı belli mi efendim?
Fakat biz ve birkaç tane sivil toplum kuruluşu kendi şahsı adımıza otobüsümüz var. İzmir'den de biz yeni kurulan dernek olduğu için bir otobüsle iştirak ediyoruz oraya. Ama bizim Emekli ve Emekçiler Derneği Federasyonumuzla beraber ortalama olarak 17-18 otobüs 22 ilden toplanarak geliyoruz biz. Yapılması gereken şu anda bunlar. Ama bizler ilerleyen dönemde daha güçlü, Gönül Boran Özüpak liderliğinde ve bizim burada Emekli ve Emekçiler Dernek Başkanımız Dilek Ete'nin önderliğinde ilerleyeceğiz. Gümbür gümbür geliyoruz. Bizler izlemeye devam ediyoruz.
Evet, şu an İzmir Emekli ve Emekçiler Derneği pankartlarımızı açtık ve yolculuğa hazırlanıyoruz. Çıkmak üzereyiz. Hayırlı yolculuklar hepimize.
Ben de emekli olacağım. Sevgili arkadaşlar, biz İzmir Emekli ve Emekçiler Derneği olarak 7 Mayıs'ta sivil toplum örgütü kuruluşlarına, dernekler masasına bir başvuruda bulunduk. İzmir'de 7 kurucu üyemizle birlikte, onlar da şu anda burada bizimle birlikteler. Amacımız ne? İlk başlangıcımız nereden geliyor? Niye böyle bir şeye gerek duyduk? Onu da kısaca size bir özetlemek istiyorum. Biz aslında bu 7 kurucu üye hepinizin yakından tanıdığı emeklilikte yaşa takılanlar, kısa adıyla EYT'nin çıkmasına Mart 2023'te 7438 sayılı kanunla EYT'lilerin yıllardır uğradığı hak mağduriyetinin çözümlenmesine katkı koyanlardan biriyiz. Ben Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu'nda resmi olarak bir görev almadım. Hep sosyal güvenlik uzmanı olarak onların mitinglerinde, toplantılarında, Twitter odalarında, televizyonda alabildiğince destek olmaya çalıştım. Bir haksızlık, mağduriyet varsa işim gereği sosyal güvenlik müşavirliği yaptığım için her platformda seslerimizi yükselttik. Ama dünyanın bana göre kurulmuş, kurulacak en büyük sivil toplum örgütü. 3 sene içerisinde odaklanarak Cumhurbaşkanımızın seçimi kaybetsem dahi yapamayacağım, çıkarmayacağım yasayı dediği noktada bunu tersine çevirdi ve 7438 sayılı kanunla 5 milyon kişinin emekli olması konusunda yol aldık. Emekli mitingine gidiyoruz. Emekli ve Emekçiler Derneği ile birlikte otobüsteyiz. Üyelerimizle, kurucu üyelerimizle birlikte. Bir emeklimiz var yanımızda. Neden oradasınız? Bize anlatın kendinize tanıtarak.
Ben Seher Hanım. 27 yıldır emekliyim kendim.
Ama şu saatte yani bugün 27 yıldır bugüne ilk defa 11 bin lira para alıyorum yani. Bu yani haksızlık, kabul etmiyorum. Neden derseniz bugün dün neden derseniz bugün dün bir yıl önce emekli olan benle bir alıyor. Bu haksızlık için ben 69 yaşındayım. Bu yüzden Ankara'ya gidiyorum.
Emekli maaşı 2-2,5 katıydı aslında.
2-2,5 katıydı. Şu anda neredeyse.
Öyleydi. Şimdi asgari ücret 17-18'lerde, bizim aldığımız 11 bin. Ne kadar?
Şöyle 12-13 tane çeyrek altın yapıyorduk annemin ilk emekli maaşıyla. Şu anda 2,5 çeyrek altın falan yapıyoruz.
Merhabalar.
Siz de emeklisiniz galiba.
Evet, emekliyim. EYT'den emekli oldum ben de.
Çok teşekkür ederiz bizimle geldiğiniz için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sizin duyurmak istedikleriniz neler?
9000 gün prim yatırdım. Ben Bağkur emeklisiyim.
25 yıl.
25 yıl Bağkur'dan prim yatırdım. Aldığım maaş 10 bin lira. Hala çalışmak zorundayım. Sesimi duyurmak için, yetkililere en üst perdeden duyurmak için Ankara'ya gidiyoruz hep beraber.
Emekli misiniz, emekçi misiniz? Çok genç görünüyorsunuz.
Ben emekliyim.
Çok güzel, çok sevindim.
EYT'den. Teşekkür ederim.
Siz neden Tandoğan'a gidiyorsunuz? Memnun mu değilsiniz emekli aylıklarımızdan?
Tabii ki çok düşük. Mücadeleye gidiyoruz biz de.
Mücadeleye gidiyoruz. EYT'de mücadele etmiş miydiniz?
Yok, hiç etmedim. Yani benim günüm doldu ve ben oldum.
Evet. Tamam, çok güzel bir şey.
Emekli oldum. Hı.
Şimdi artık bir destek yapmaya gidiyorsunuz.
Aynen öyle.
İyi ki geldiniz.
Desteklemeye.
Peki siz emekli misiniz?
Teşekkürler.
Değilim. Peki emekçisiniz o zaman. Memnun musunuz Türkiye'deki çalışma, yaşam şeklinden? Rahatsız olduğunuz, geçinebiliyor musunuz aldığınız ücretle? Çok şükür. Peki. İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz.
Büyük bir adaletsizlik var.
Evet.
Ben esnaf olduğumdan dolayı mesela ilk Bağkur başlangıcımı çok yüksek başlatmıştım o zamanlar. Emekli olduğumda yani daha yüksek bir maaş alayım diye.
Yüksek basamaktan başladınız.
Bayağı bir yüksekten başladım. Yani direkt 10. basamaktan giriş yaptım ben. Millet birden başlayıp ondan emekli olurken ben direkt ilk şeyimi 10. basamaktan yukarı her sene de artarak gitti. Ondan sonra 10.000 günü doldurdum. İşte 2 yıl EYT'den bekledim. Ve hiç bedel ödemeyenle aynı maaşı alıyorum yani.
Biz emekli olduk ama benim kızım, çocuğum, ortadaki orta yaş çalışanların hiçbirisi memnun değil şu anda hayatından. En azından biz bir şeyleri ateşleyelim. EYT'deki ateşleme nasılsa emekliler de bunu, belki öğretmenler, belki doktorlar, belki başka toplumun sektörleri, farklı sektörlerden de bunları Devam ettirebilirsek, ateşleyebilirsek onlar da bir şekilde bu sistemin yanlışlığını onlar da toplumun diğer
Siyasi. Tabii.
alt kesimlerine de göstermeleri lazım.
Çalışıyoruz. İşte iki çocuk var.
Yetmiyor.
Eşim çalışıyor, ben de çalışıyorum. Zar zor geçiniyoruz. Yani sonra bir de bu tepkimiz hani erken seçim için bir çığır açıldı. Ona bir nebze de olsa destek umutlarımız var yani.
Artık bu yönetimin değişmesi lazım diyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Emekli ve Emekçiler Derneği İzmir olarak birlikte bir yola çıktık. Türkiye Cumhuriyeti demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti aslında. Ama biz demokrasi için mücadele ediyoruz, hukuk sistemi için mücadele ediyoruz, sosyal devlet için mücadele ediyoruz. Bu tanımlar neden kondu acaba? Biz bunları mücadeleyle kazanacaksak eğer bu tanımlar neden var? Biz işin açıkçası şunu istiyoruz. Anayasal haklarımızı talep ediyoruz. Bunun için de bütün yolları aşındırmak için gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz. Sonuna kadar, hakkımızı alana kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bu ilkelerle yola çıktık. Başarılar diliyorum hepimize. Sağ olun.
Burada da hem kurucu üyemiz var hem de bir emeklimiz var galiba. Siz emeklisiniz, çalışıyor musunuz hala?
Emekliyim ama ara ara iş bulursam çalışıyorum. Niye? Yetersizlikten kaynaklı yani mecburiyetten çalışıyorum.
Yetmiyor maaş.
Yetmiyor tabii.
Ne zaman emekli oldunuz?
Belki. 2011'de tam bu
O zaman mı geçinebiliyordunuz, şimdi mi geçinebiliyorsunuz?
o zaman geçiniyorduk canım yani bu şu son 3-4 senedir yani haklarımız iyice dip yaptı yani.
Alım gücünüz düştü.
Alım gücümüz azaldı.
Evet.
Mecburiyetten artık yani ne yapıyoruz? Ek iş aramak zorunda kalıyoruz kendimize.
Tepkilerimizi duymuyorlar. Çıktık Ankara'ya gidiyoruz.
Yani bu mücadelemiz yani bizi bu yollara sürükleyen zaten bu yani.
Yakından duyarlar belki.
Niye? Hak arayışı mücadelesi içerisinde yani bu Ankara'ya gidiyoruz yani. Yoksa başka bir amacım yok yani.
Bizim Emekli Emekliler Dernek kurucu üyelerinden biriyim. Öncelikle Başkanımız Dilek Hanım ve tüm üye arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yıllardan beri mücadele veriyoruz. Biz mücadeleye bıkmayacağız ama şöyle bir sıkıntı var. Sistem çok sıkıntılı. Ben 10.000 günden emekli oldum. 10.425 kuruş alıyor, 25 kuruş hiç silinmiyor. Dün bir arkadaşım emekli oldu. Allah hayırlısını nasip etsin, yedirsin. Yaş haddinden oldu. 3600'den o da 10.000 lira alıyor.
Bülent Bağ, 47 yaşındayım. 3 ay önce emekli oldum ben de. Ama çalışmaya da devam ediyorum. Mecburuz çünkü iki tane çocuk var, okuyorlar. Biri üniversiteye hazırlanıyor. Ama sigorta bilerek yaptırmıyorum. Devlete kızgınlığımdan, hükümete kızgınlığımdan, siyasi iradeye kızgınlığımdan. Siyasi iradeye son yerel seçimlerde çok ciddi bir mesaj verildi. Ve Benim kalkıp buraya gelmem icap ediyordu. Herkese destek için. Hepimiz bir olmalıydık. Yattığımız yataklarda işte sonuçları beklemememiz lazım. Bunun için burada bir mücadele vermemiz lazım. Hep birlikte. Ben inanıyorum ki siyasi iradenin en korktuğu şey seçim kaybetmek. Şu anda EYT'lileri emeklilere düşman etmeye çalışıyorlar. Aslında EYT'liler kendi paralarını ödüyorlar bir şekilde, çalışarak çıkartıyorlar ya yatan sigortalardan da. Emeklilere gene memurları düşman ediyorlar. Memurlara yarın vermeyecekler, emekliler yüzünden verdik diyecekler. İnsanları birbirine düşürerek olayın içinden çıkmak isteniyor.
Reis babalar gibi yemiş, içmiş, gezmiş yıllarca. Faturayı da emeklilere çıkartmış. Efendim ben şahsım olarak 33 yıl para vermişim devletime. Emekli olduğum zaman buradaki paradan bana bir miktar yavaş yavaş taksim etsin. Hem devlet kullansın bu parayı, ben de yaşlılığımda faydalanayım bu parayı diye SGK'ya yatırmışız. Ama bizim devlet büyüklerimiz bu parayı yok etmiş. Abrakadabra yapmış. Şatafat içinde gezerken anlamamışlar nasıl yedik, nasıl bitirdik. Şu anda da efendim 16 milyon emekli var, işte EYT var. Ya siz bu parayı yerken, çatır çatır yerken, babalar gibi satarken hiçbir sorun yoktu. Suriyelilere 40 milyar dolar harcarken hiçbir sorun yoktu ki 40 milyar dolar herhalde emeklilerin en aşağı bir 15 yıllık maaşına tekabül eder, yani 15-20 yıllık maaşına tekabül eder. 40 milyar dolardan bahsediyoruz ve de bu parayı
Merkez Bankası bile para basan bir fabrika bile zarar etti efendim.
Efendim 800 milyar 881 milyar lirayı nasıl olduysa Nebati'nin o ışık saçan gözleriyle bir başladılar.
81 milyar.
Hala da zarar etmeye devam ediyorlar.
Para basan bir fabrika zarar etti.
Parası olan faizle yatırdı. Ama olan tekrar garibanın parasının değer kaybetmesiyle birlikte
Emekli ve emekçi oldu.
emekli ve emekçi oldu.
Bugün emekliler ve emekçiler sahada. Bundan sonra sanırım çay üreticileri de sahada. Hatta geçen bir röportajda Rizeli bir vatandaş dedi ki, Sayın Reisim dedi, yarın öbür gün millete vereceğin, atacağın çayları da bulamayacaksın dedi.
Evet doğrudur. Zamanında çok çay ve kahve dağıtmışlığı var ama bunun tek sebebi gıda. Bir sıkıntı yaşıyorsak mazottur. Mazotu 40 liraya dayarsan bilin ki gıda sektörü uçar.
Ama yatı olana vergi de yok.
Bunu engelleyemezsiniz. Yatı olana sahillerde gezmek bedava.
Traktörü olana
Traktörü olan sabanla sürsün diye teşvik edeceğiz, öküz vereceğiz.
üreticiye
Bir tarafına kendimiz geçeceğiz herhalde. Yani şaka gibi bir iktidar var.
şaka gibi
Emeklilerin hakkını aramak için, yani geçim derdi Yani şöyle söyleyeyim. Aldığım emekli maaşı kirama gidiyor. Yani 10 bin lira olur, 10 bin lira kirama gidiyor. Evde yani çalışmak zorundayız. Aldığımız maaşlar yetmiyor. Hayat standartları çok. Hani çocuk okutuyoruz, talebine yetişemiyoruz. Yani bu sıkıntıları dile getirmek için Ankara'ya yola çıktık. Hayırlısıyla inşallah sesimizi duyuracağız.
İnşallah.
Evet, şimdi tüm emekliler ve emekçiler hepimiz buradayız ve yürüyüş alanına doğru yola çıkıyoruz birlikte hep beraber.
Şimdi de sefalet maaşlarına hayır demek için Ankara Tandoğan'dayız. Bizim isteğimiz insanca yaşam hakkımız. İnsan onuruna yaraşır bir maaşlarla yarınımızı, çocuklarımızı kaygısızca okutmak, evlendirmek, büyütmek ya da hayallerimizi gerçekleştirebilmek adına EYT'de başardık. Bunda da başaracağız mıyız? Arkadaşlar.
Dik dur, eğilme, emekliler seninle.
Dik dur, eğilme, emekliler seninle. Dik dur, eğilme, emekliler seninle. Hep birlikte, hep birlikte. Adımız Emekli ve Emekçiler Derneği birleşenleri olup da federasyon olma yolundayız. Burada hem emekli olduk ama sefalet maaşlarıyla burada çocuklarımız var, burada arkadaşlarımız var, eşimiz dostumuz var, kardeşlerimiz var. O yüzden ya hep beraber ya
hep beraber, hep beraber.
Evet, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Geceden bu yana da yoldasınız. Pankartımız da harika. Çok sağ olun.